Evet arkadaşlar, Telegram grubumda paylaştığım airdrop ödemesini yaptı. Cüzdanımıza geldi ve borsada listeli ve istediğiniz zaman satabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de Telegram duyuru grubuma gelin, siz de kazanın. Ödeme kanıtlı airdrop'u sizlere gösteriyorum. Kimisi yalan diye ifade edenler oluyor. Kesinlikle yalan değil kardeşlerim. Bakın tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, ben buraya girmiştim. Girişlerim burada. beş yüz kişiye üç I N T dağıttıklarını söylüyor. Bakın ben hemen MetaMask cüzdanımı açıyorum. Her şey kanıtlı, her şey apaçık ortada arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi üç I N T gelmiş arkadaşlar. Bunun değerine hemen bakalım. Evet arkadaşlar, üç tanesi şu an kırk beş T L. Yalnız sabah bu yirmi T L iken şu an gördüğünüz gibi yüzde yirmi bir düşüşte. Şu an satmak kesinlikle doğru değil. Çünkü her coin çok fena düşüşlerde bu ara. Ben bunu elimde bekletip bakın sabah saatlerinde fiyatı görüyorsunuz. Şu an on beşlere düştü. Ben bu görevi nasıl yaptım? Sosyal medya görevlerini yaparak ben buradan hak kazandım ve kazandım kardeşlerim. Telegram duyuru grubuma gelirseniz bu etkinliklerden siz de faydalanırsınız ve kazanırsınız. Bakın elimde birçok airdroplar var. üç dolar, beş dolar, elli dolar, yüz dolar kazanıyoruz. Sizler de kazanın. Sadece şu görevleri yapıyoruz. Bakın MetaMask'taki cüzdan adresimi buraya veriyorum. Buradan kazanıyorum. Arkadaşlar biraz sesim kısık, biraz sesim bozuk, hastayım. Bunun için kusuruma bakmayın. Bakın bu Drago daha önce de tanıttım. Videosunu çektim. Bu da başka bir kişi tarafından sadece on beş tane dağıtıyor. Emin olun bu drop Bir tanesi çok kazandıracak, bir tanesi on bin dolar, belki yüz bin dolar daha fazla da edecektir. Ben buna güvenim kesinlikle vardır ama çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz ama ben bunun görevlerini yapacağım ve bekleyeceğim kardeşlerim. Çıkarsa da bana inanılmaz derecede kazandıracak. Bakın, ödemesini yapıyor. İnanmayanlara kanıt olarak gösterdim. Kimseye inanmayın. Sıfır sermaye ile para kazanılır mı diyenlere kapak olsun. Biz airdrop'tan kazanıyoruz. Birçok şeyler kazandık. Tabii ki bunları video çekmedik. Şimdi sizlere tanıtıyorum ki sizlerin de katılmasında sizler de kazanın arkadaşlar. Lütfen kimseye kulak açmayın. Airdrop nedir diye yazın, araştırın, soruşturun ve gelin bana daha bilgili, daha bilgili, daha kanıtlı şeyler sizlere gösteririm arkadaşlar. Ben her şeyi doğruca ve açıkça, netçe gösteriyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.